Burası Gümüşlük Terfi İstasyonu'nun yan tarafı. Gördüğünüz gibi. Yani bu pisliği kim hak ediyor, kim hak etmiyor ya da kimin temizlemesi gerekiyor konusunda mutlaka birilerinin söyleyecek bir şey vardır ama bizim elimizden gelen bu videoyu çekmek oluyor. Buranın önünden geliyoruz, geçiyoruz, denize gidiyoruz, yemek yiyoruz, her şeyi yapıyoruz. Buyurun, burası da çöpün olduğu yer. Oraya doğru da ilerleyelim. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi 100 metrelik bir yürüyüş alanında bir başka çöp öbeğiyle karşı karşıyayız.